Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün 3. sınıfın 8. ünitesi olan Transportation yani ulaşım araçları adlı üniteyi işleyeceğiz. Hazırsanız birlikte başlayalım. İlk ulaşım aracımız bike, bicycle bisiklet. Motorcycle, motorbike motosiklet. Moped moped, küçük motosiklet. Scooter, scooter, scooter. Truck, truck, kamyon. Lorry, lorry, üstü açık kamyon. Car, car, araba. Taxi, taxi, taxi bus, bus, otobüs, terrain, terrain, teren, plane, plane, uçak, helikopter, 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 hot air balloon, hot air balloon, sıcak hava balonu, rocket. Rocket, rocket. Racing car, racing car. Yarış arabası. Ambulance, ambulance, ambulance. Police car, police car, police arabası. Tractor, tractor, tractor. Submarine, submarine. Denizaltı, ship, ship, gemi, canoe, canoe, Kano. boat, boat, bot, tekne. Şimdi hep birlikte hazırladığımız egzersizlere bakalım. İlk egzersizimiz eşleştirme egzersizi. Lütfen videoyu durdurup siz de ekran başında yapmaya çalışın. Evet 10 saniyelik süreniz başladı. İşte cevaplar. Kaç tanesini doğru yaptınız? Diğer etkinliğimiz yine eşleştirme etkinliği. Lütfen videoyu durdurup yapmaya çalışın. Evet 10 saniyelik süreniz başladı. İşte cevaplar. Kaç tanesini doğru bildiniz? Haydi şimdi hep beraber konunun pekişmesi ve daha iyi anlamamız için bir şarkı dinleyelim. Lütfen videonun sonunda kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. This This is a scooter, scooter, scooter. I ride my scooter every day. This is a truck, truck, truck. The truck is big and strong. This is a lorry, lorry, lorry. A lorry carries heavy things. This is a car, car, car. A car is driving down the road. This is a taxi, taxi, taxi. Hey, yo, a yellow taxi says beep beep. This is a bus, bus, bus. The bus takes us to school. This is a racing car, racing car, racing car. The racing car goes zoom, zoom. This is an ambulance, ambulance, ambulance. The ambulance says, Nina, Nina, this is a police car, police car, police car. The police car goes, whoa. This is a plane, plane, plane. The plane flies high in the sky. This is a helicopter, helicopter, helicopter. The helicopter goes round and round. This is a hot air balloon, hot air balloon, hot air balloon. The hot air balloon goes up, up, up. This is a rocket, rocket, rocket. The rocket goes zoom to space. This is a ship, ship, ship. The ship sails on the sea. A canoe, canoe, canoe. I paddle the canoe slowly. This is a submarine, submarine, submarine. The submarine dives under the sea.